Evet, A kitapçığında yirmi dokuz, B kitapçığında otuzuncu soru. Hemen bir bakalım. Diyor ki bir matematik dersinde öğretmen sınıftaki öğrencilerden dört kişinin kaç farklı seçilebileceğini Akın ve Bekir'den hesaplamasını istemiştir. Akın diyor hesap yaparken öğretmeni de hesaba katmış. Şimdi n kişi vardı. Bir de öğretmen geldi. Dedi ki n artı birin dörtlüsü. Akın'ın hesabı bu. Bekir diyor ki hesap yaparken kendisini hesaba katmıyor. N kişi vardı. Bu sefer öğretmen de yok. Hemen ne olacak? N eksi birin dörtlüsü oldu. Ee, diyor ki A sayısı B sayısının üç katıymış. Tamam, n artı birin dörtlüsü nasıl açılıyor? Hemen dedi ki n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki olarak yazdım. Alt tarafta ne var? dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir eşittir. N eksi birden dört tane geldiğimde n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı n eksi üç çarpı n eksi dört dedim. Alt tarafta ne var? dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir, bir de çarpı üç mevcut. Şimdi bu alttakiler gitti. Değil mi? N eksi bir, n eksi iki, n eksi bir, n eksi gitti. Peki sol taraf ne oldu? N kare artı n eşittir. Şimdi burası ne olacak? N kare eksi yedi n artı on iki. Bir de üçten çarpalım her birini. Ne olacak? üç n kare eksi yirmi bir n artı otuz altı. Hepsini bir yere alalım. iki n kare. Ee, ne oldu? Eksi yirmi iki n artı otuz altı eşittir sıfır. ikiye böldük mü? N kare eksi on bir n artı on sekiz eşittir sıfır. Çarpanına baktığımda eksi dokuza eksi iki, n burada ya dokuz ya da iki. iki olma ihtimali yok çünkü ikili bir ifadeden dokuzlu terim, dörtlü terim seçemezsin. O zaman dokuz olacak. Diyor ki öğretmenin hesaplanmasını istediği sayı n'in dörtlüsü değil mi aslında? N'in dörtlüsü, yani dokuzun dörtlüsünü istiyor. Peki dokuzun dörtlüsü dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı, dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dört kere iki sekiz gitti. üç ile altı sadeleşti iki. dokuz çarpı on dörtten cevabım ne yapacaktır? yüz yirmi altı. Yani yirmi dokuzuncu sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.